Türkiye tarih tutkunlarını gün batımı sonrasında da yolculuğa davet ediyor. Güneş battıktan sonra tarih sahne alıyor. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın geçtiğimiz yıl başlattığı gece müzeciliği uygulaması bu yıl daha geniş bir kapsamla hayata geçiyor. Türkiye'nin dört bir yanındaki yirmi yedi müze ve ören yeri artık akşam saatlerine kadar ziyarete açık olacak. En çok ilgi gören adreslerden biri yine Efes Antik Kenti. UNESCO Dünya Miras Listesi'ndeki bu eşsiz yapı, çarşambadan cumartesiye yirmi üçe kadar ziyaretçilerini ağırlayabilecek. Güneydoğu'nun yıldızı Nemrut Dağı da gece ışıklarıyla büyüleyici bir manzara sunuyor. Helenistik dönemin izlerini taşıyan dev heykeller artık sabaha karşı da ziyaret edilebilecek. Antalya'nın gözde ören yerleri de uygulamada yer alıyor. Aspendos, Patara ve Side saat yirmi ikiye kadar açık kalacak. İstanbul'un simgesi Galata Kulesi ise gece on bire kadar açık olacak. Ayasofya Tarih Müzesi, Türk ve İslam Eserleri Müzesi de geceye uzanan keşiflere sahne olacak. Şanlıurfa, Gaziantep, Nevşehir, Erzurum ve daha birçok şehirde tarih yalnızca gündüz değil artık gece de keşfedilecek.